RTÜK'e teşekkür ederiz efendim. Bizleri buralara kadar çağırdılar. E, derdimizi, sorunlarımızı söylüyoruz. Birçok arkadaşımız, zaten başkanımız radyocuların sorunlarını söyledi. Ben hem radyocuyum hem de İnternet Medyacılar Derneği Başkanıyım. Efendim, e, internet ma- medyası maalesef her şeyin önüne geçti. Radyonun da, televizyonun da önüne geçti. E, burada da sıkıntı var. Önüne gelen herkes e, internet medyası oluyor. E, bugün e, önüne gelen herkes radyo, televizyon açamıyor. Çünkü e, güvenlik sertifikası almak zorunda. Ama maalesef internet medyasında, e, internet T V'de, internet radyoda böyle bir zorunlulukları yok. Bunları e, takip eden bir kurum, kuruluş da yok. Ancak biz kendi ilimizde e, bu tür olayları dernek adına e, takip edebiliyoruz. Mesela e, önüne gelen e, sokak röportajı yapıyor. Önüne gelen e, kamerayla çekim yapıyor. Efendim, e, stüdyo kuruyor. İnternet televizyonculuğu yapıyor. Reklam alıyor. E, daha önceki arkadaşlarımız da, da aynı şeyleri söyledi. Ben e, şunu merak ediyorum. Bizler Afyon'da böyle bir şeyin olmasını istemiyoruz. RTÜK'le iletişimimize geçtiğimizde RTÜK'ün yaptırımı ne olur bu tür kurumlara? Teşekkür ederim efendim.
Çok sağ olun efendim. Biz teşekkür